Ya! İlk sen vurdun gel.
Allah çarpsın sen attın ilk. Aç kamerayı bak.
Tamam at. At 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 at. Mükemmel.
Gel gel. Oo!
Yamuldu. Yamuldu.
Bana gelmesin, şurasıyla vuracağım.
Niye böyle vurdum biliyor musun? Bir daha bana gelme.
Ver o şey.
Yücel seni bayıltaydı bir.
Seni var ya harbi söylüyorum boynunu yana yatıracağım böyle.
Ananı ya. Gel Sinan. Beynini de Sinan.
Ama dur.
<laughs> Ya onu niye takıyorsun?
Oğlum rüzgarda çarpar marpar kafama, çok hızlı vuracağım.
Hadi bak.
Evet şu anda doğum tarihin neydi? Ölüm tarihine hazır ol.
Sana ne söylemem.
Bak hızlı vuruyorum ha.
Geç İlyas abi.
Mami nasıl heyecanlandı bak hele. Bir daha.
Abi ben bir kez oynayayım ya. Bir kez vurayım ya. Bir kez.
Bana vurma, Yücel'e vur kardeş. Bekle.
Allah çarpsın attım. Ben attım. Gel.
Abi.
Kafan dik tut abi.
Abi hakkını helal et.
Vurdum.
Yok lan kenar geldi.
Bak bak kenarına bak. Bak bak İlyas abi kenarına vurdu.
İlyas abi ambulans hele bir hastaneli olacak belli.
İlyas abi bir şey oldu mu?
Ben de ki ben sizin gibi yavşaklara acıyorum acıyorum. Şuna bak lan.
Zemini beğenmiyor bir de.
Lan kafama vura vura.
Oo.
Oyna.
Gelme! Anan.
Dur bir sen dur. İlk sen at.
He ilk ben attım. At oyna.
At.
At.
İlk ben attım.
Aha vallahi duruyor.
Gel Sinan.
Lan kaskım yok ama.
Kanka öyle bir şey yok. Yavaş otur.
Ya mami kaskımı da niye?
Kardeşim bak. Kask olmaz.
Arkadaşlar kural yok denildi mi? Denildi.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur. Burada bu kadar adam var. Kur'an ekmek musaf çarpsın. Bu adamlar taksın derse tak. Ben takmanı istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Yes.
Ben de istemiyorum çünkü kafama çok sert vurdun.
Otur abi. Adam akıllı vuracağım.
Ya abi bırak ya.
Vallahi adam akıllı vuracağım.
Yok kardeş yok ben.
Bak tepsi yamuk zaten. Hadi. Taksın lan bırak. Tak lan bunu. Tak bunu.
Kafamı yer.
Tak onu. Onu tak otur. Kapat. Otur önüme. Otur. Ben sana dedim takma dedim.
Ulan hepsi olmasa olmuştu.
Tam ortaya.
Ya sen o yenersen biliyor musun?
Sen bana gel de gör ya. Seni suyun içinde döveceğim.
Bana ne oldu ben anlamadım ya.
Aa!
Ben yenileyim.
Abi.
Haydi Sinan. Yeah! Gel Sinan. Sinan'ın yerine vurma hakkın var mı? <laughs> Al Sinan. Sinan acı yok. Sana kimse acımıyor. Sen benim kardeşimsin. Bunun kafasına iyi vurursan bir daha sana söz veriyorum bu kameranın önünde. Hızlı yemin ederim vurmayacağım.
Hiç vurma.
Gene de ayıp olur, az vurayım. Bunun kafasına iyi vurursan söz verdim sana.
Ne?
Söz verdim. O yamulacak.
Güzel mezar taşını şimdi hazırlattı.
O yamulacak. O fırtınalar.
İçine geçti. İçeriğiyle vurdum ya.
Yenen kim? Ben sözümün eri adamı.
Beynimi deldi, sözün nereye adamsın?
Orada ama kas takma dedim ben sana. Ondan.
Bakmasam daha kötü öldüydüm.
Hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi o Allah benim yüzüme güldü.
Ha, pardon.
Ya senin yüzüne kim gülecek?
Şimdi gel.
Komiği biliyor.
Hani bu yamulduydu ya. Artık yamulacak.
Yüzde de öyle ya.
Yamulacak hale gelmeyecek. Düzle.
Kafamın ortasına.
Bekle ya. Sana ne lan, nereye vuracağım?
Tamam. Hayır.
Ne ya?
Sen çık Yücel lan.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Acı sana.
Benim başım zonkladı.
Bana acıdın mı? Bana acıdın mı, bu kulak ağrılarını çıkartırım senden.
Bence bu videoyu burada bitirelim. Biraz sonra bu tepsi birinin kafasına yarılacak.
Yok. Oynayın. İlyas'la Yücel'de. Geçin abi. Geç abi.
Benim hala zonkluyor lan. Hak ettin mi Mami?
Şu mamiye bir şimdi ağzına sıçtım.
Kanka o kafandaki
Mami tepsiyi barajdan aşağı fırlat.
Onu çıkar, onu şey yap.
Parçala! Bak lan önüne.
Abi kafasına geçecek mi onu denesene bir. Kafasına geçecek mi?
Siz ne istiyorsunuz oğlum?
Önüne dön lan.
Vur! Onu. Abi fırlat tepsiyi, vuruyor lan.
Yaptığınız işe!
Abi fırlat tepsiyi barajdan aşağı, yoksa kusura bak.
Ne oldu lan?
Dur dur.
Ne oldu? Yaparken iyiydi değil mi?
Of.
Ben sana bu videoyu bitirek Mami, öleceğiz yoksa dedim. İnanmadın.
Ayıp, şu tepsiye bak ya.
Bakayım. Yarım aya.
En son bir kez daha vuracağız. Tut.
Ya yok.
Abi tut.
Yırtarım.
Abi, ay şapkama bastı.
Dur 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 dur.
Ay.
Dur.
Lan şapkam.
Kaynanam aldı bunu, dur.
Tutun.
Dur kaynanam aldı.
Yırtarım.
Dur. Yapma ne olur.
Tut. Tut yırtsın.
Abi tut, Mami vurma bak. Mami arabanı parçalarım.
Tut tut sıkı tut. Tut.
Yapma.
Lan tutsana şunu.
Kanka baksana.
Elinle tutacaksın.
Tişörtü yırtıyor.
Elinle tut, elinle.
<laughs> Daha işte.
Adam sana <laughs> tut dedi o kadar.
Beni tut.
Baba.
Sana amasına oğlum.
Tamam tamam. Seni tövbe. Allah!